Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün Masal'ın Masal'ın en çok sevdiği dondurma var. Dondurmasıyla. Bu da benim en çok sevdiğim. Aslında daha güzel dondurmalar var da ben ben bu fındıklı bayılıyorum.
Ben bunu daha, daha önce bunu yiyeceğim.
Masal da bunu çok seviyor.
Ben bunu hemen yiyeceğim.
Tamam.
Ben hemen bunu yiyeceğim.
Şöyle bir şey yapacağız.
<laughs>
Taş, kağıt, makas oynayacağız.
Kim kazanırsa oraya.
Oraya gideceğiz. beş saniye sayacağız. Kazanan burada yiyor olacak.
Evet.
Şöyle yapalım. Hatta bir tane bir tane tabak çıkartalım.
İyi mi? Hemen yapalım.
Tabak koyalım ki o masanın üstünde şey olmasın.
Masal sen kazan, tamam mı? Dondurmalarını sen ye.
İsteyen istediğinin dondurmasından yiyebilir.
Tamam.
Seni çıldırtacağım.
Tamam.
Masalın dondurmasının hepsini bitireceğim. Ben bitireceğim. Aç bakalım dondurmanı.
Hayır.
Hayır ne?
Ben şunu alayım, çok güzel. Küçücük bir daha ver.
Sanki benimki büyük. Aynı boyutlar ikisi de.
Hadi hadi in, hadi in. Çok heyecanlandım ben de, hadi.
Aa, saçlarım ıslak. Hadi.
İyi tamam.
Şimdi ben dondurma... Aa, niye çok küçültmüşler ha?
<laughs>
Şuna bak. Gerçekten küçültmüşler.
Dondurmalarını çalmışlar. <laughs>
Bu ne lan? Dondurmayı küçültmüşler. Masal seninkini aç bakalım. Oo, Masalın çok güzel görünüyor.
Dur.
Masal heyecanlandı şimdi.
Koy koy koy. Hayır hayır, yemek yok hemen. Koy. Koy buraya. Kazanan kazanan yemeye başlar.
Hadi in, hadi in, başlayın hadi in.
Hadi gel. Dur. bir, iki, üç. bir, iki. Aa, üç. üçte yapıyoruz.
Böyle hadi.
Tamam hadi hadi merhaba hadi.
<laughs>
bir, iki, üç. Aa.
Sen, sen böyle yaptın. Ya baba.
Tamam böyle yaptın.
Evet evet.
Hadi vur.
Kırdı hadi.
<laughs> Say say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ulan ne saysana. Tamam bırak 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 bırak. Bir, benimkini yiyor abi de. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki. Aa, bir, iki, üç. Kırt kırt kırt. Hadi canım, hadi canım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Masal gel gel.
Ya.
Sana kıyak geçtim. <laughs>
Ne? Kocaman atma.
Git.
<laughs>
Git hadi.
Bak.
Hadi in, hadi in, hadi in.
Ne?
Masal babanın boğazında kaldı.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Hmm, hmm, hmm. Hadi hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, gel Masal.
Git git git.
Ha?
Hadi taş kağıt makas de.
Ne?
Bir, iki, üç, dört, beş, gel Masal çabuk gel.
Ha? Ağzımda ne? Yiyemiyorum ki.
Masal sen sardın hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Oha. Hepsini bitirmiş. Sen de bilerek bilerek. Hadi. Annen çok yavaş sayıyor. Ah, masanın ağzı gitti. Hadi ye ye.
Tamam Masal, onu kenarda sakla sonra yersin. <laughs>
Ne yapıyorsun ay?
Tamam Masal sonra ya anneciğim, kalsın orada, ağzını üşümesin.
Hadi. Hadi. Şimdi bak, o masalınki de güzelmiş bu arada.
Güzel tabii Viennetta.
Ama ben benimkinden yemek istiyorum artık ya. Masal benimkine dayanıyor.
Hadi Masal hadi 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 hadi.
Hadi.
Sus bundan sonra.
Hadi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Kırt kırt kırt. Hadi babam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ama sen çok hızlı alıyorsun.
Su verin, su verin. Lütfen çok susadım.
Evet, su var. Hı. Bir su verelim.
Vay çok.
Hadi suyunu hadi çabuk eriyor eriyor. Hı, bunu böyle koyalım. Hadi. Taş kağıt. Tamam.
Aynı, aynı.
Taş, kağıt, makas. Hadi hadi hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş gel.
Hmm, koparamadım.
Baban çok yemesin.
Çok sert. Hmm, hmm, hmm. Biraz da buna.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hepsini ben yedim. Hmm, hmm, hmm. Aa!
Masal <laughs> hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Saysana. Beş. Oy. Gitmeyecek misin ya?
Masal aferin hadi. Bir, iki, üç, dört. Hadi Masal ye ye.
Saysana. Beş.
Dört buçuk beş.
Hayır, dört buçuk beş yok. Hepsini yedi. Bir, iki, üç. Ben sayıyorum he. Yürü git.
Bir, iki, üç, dört, beş gel Masal. Oo Masal hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir de bana göstere göstere yiyor. Beş, beş, beş. Bırak, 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 bırak. Bırak şunları. Hadi. Dur, suyunu içsin. O ikisini de höp höp yiyeceğim şimdi, görürsün.
Masal baban yiyemeyecek.
Hiç ben karışmam. Bir, iki, üç. Hop, hadi bay bay.
Bir, iki, üç, dört, beş geldi.
Hı. Yine bana gelecek. Dur, dur. Bir, iki, üç.
Aferin Masal hadi.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, bitirdi ya. Beş. Hayır, hayır, hayır. Sonra alıyorsun, mızık, mızıkçılık yapıyorsun, mızıkçılık.
Mıcıcılık.
Hadi. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, hayır, bir, iki, üç. Ya.
Evet Masal kazandı. Bir, iki, üç, dört,
Artık gitmeme gerek yok. Onu bitirdi. Ulan ben mi az yedim, o mu az yedi?
beş.
Geri damlattın.
Çok.
Tamam, bitti beş.
Senin için, senin için az canı bırakayım dedim.
Ha, onu ben yiyeyim.
Teselli o da teselli hediyesi.
Baba kıyamadım, böyle küçük içtik yedim en son.
Bana kıyamadı.
Baban, baban kıydı vallahi.
Mübarek.
Ama masa iki tanesini birden yedi diye çok güzeldi.
Küçük. Hepsini öyle de.
<laughs>
En çok kim yedi?
Bence sen yedin.
Ben mi yedim?
Bence sen yedin. Sen mi yedin?
Onu yedi. Neyse bunu izleyiciler karar versin. En çok kim yedi?
Masal sana kıyak. Masal sana kıyak geçtim he.
En çok kim yedi arkadaşlar, siz söyleyin.
Peçeteyi lazım sileyim.
En çok kim yedi Masal?
Allah.
Sen mi yedin, ben mi yedim?
Masal sence en çok kim yedi?
En çok ben yedim.
Sen mi yedin?
Evet.
Bence en çok ben yedim. Ne yapalım? Kazanan benim tabii ki. Kazanan belli.
Benim.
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 Hadi gel arkadaşlara el sallayalım. Ve videomuzu kapatalım. Hadi bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Bay bay.
Çıkamıyorum.